Selamünaleyküm, herkese merhabalar. Bugün sizlere farklı ama oldukça lezzetli ve sağlıklı güzel bir çorba tarifi vereceğim inşallah. Şimdi ilk olarak tencerenin içerisine birazcık zeytinyağı koyduk. Bunun içerisine orta boylu doğradığımız patatesleri koyuyorum hemen. Çorbamız badem sütlü brokoli çorbası. İlk olarak şöyle bir adet orta boy patatesi doğradık. Soyduk, bir güzel doğradık. Daha sonra içerisine bir adet havucumuzu da yine aynı şekilde doğruyoruz. Daha sonra 2 adet kereviz sapı ve 2 tane de pırasamız var. Bunları da ekleyeceğiz. Bunları küçük küçük doğrayalım. Sebzelerimizi birazcık kavurduktan sonra içerisine şimdi 2 bardak sıcak su ekliyoruz. Şöyle bir taşım kaynasın. Daha sonra içerisine minik minik doğradığımız 300 gram kadar 6-7 baş olacak şekilde brokolileri ekleyeceğiz. Brokoli, pırasa, kereviz bu gibi yeşil sebzeler içerisinde magnezyum, K vitamini, potasyum, folat ve antioksidan içerir. Kalp dostudurlar. Toksinlerin bedenden uzaklaştırmasını sağlarlar. Bunları bol bol yemeklerimize, sofralarımıza dahil etmeye çalışalım inşallah. Şimdi minik minik doğradığımız ve birazcık da doğradıktan sonra beklettiğimiz çiğ brokoli var. Bunu da içerisine ekliyoruz. Şöyle bir güzel karıştıralım. Birazcık da sıcak suyla brokoliler yumuşasın. Şimdi 15 dakika kadar kaynattıktan sonra içerisine yaklaşık olarak 2 su bardağı kadar ev yapımı badem sütü ekliyoruz. Bismillah. Badem sütünü daha önceki videolarımda izleyenler bilir. Çoğu kez söylüyorum. Kendiniz yapın, almayın.
Çünkü hazır paketli olan badem sütlerinin içerisinde badem yok gibi bir şey. Dolayısıyla gerek yok. Evde kendiniz çok daha uyguna, temiz ortamda yapabilirsiniz. Daha önce ben de yaptım. 2 tane falan videom var. Onları açıklama kısmına koyarım. Şöyle şimdi badem sütünü de ekledikten sonra bir taşım bir kaynasın. Daha sonra baharatlarını ilave edelim. Ve blenderdan geçirelim. Çorbamızı blenderdan geçirdikten sonra son olarak içerisine baharatlarımızı ekleyeceğiz. Birazcık tuz, karabiber ve pul biber. Burada çorbanın yoğunluğu sizin zevkinize kalmış. Daha yoğun bir kıvam isterseniz suyunu ona göre ayarlarsınız. Biraz daha tok bir kıvam isterseniz bu verdiğim ölçüler yeterli gelecektir. Son olarak baharatları da ekleyip birazcık karıştırıyoruz.
Çorbamız servise hazır. Süslemesi size kalmış. Ben üzerine birazcık brokoli ve badem koydum yine ama böyle hani evde olsaydı o an kremayla da şöyle bir üzerinden dalga şeklinde geçerdim. Çok lezzetli oldu. İçerisindeki baharatların uyumu olsun, sebzelerin birleşimi olsun. Hakikaten hem şifa deposu oldu hem de çok lezzetli oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.